Eskiden şu vardı, e, yine oraya geldik. Çocuklar okutuluyordu ama bir yandan da yazları çalıştırılıp bunu da öğren.
Heh.
Bak belki okuyup da bir şey de olamayacaksın. Bir mesleğin daha olsun deniyordu. Şu an o yok işte.
Bravo. İşte bravo. İşte bizdeki en büyük sorun o oluşmaya başladı. Biz artık bu eğitimi o kadar böyle fetişleştirdik ve o kadar önemli olduğuna şey olduk ki ki önemli kısmı var. Eğitimin sadece kitapsal kısmını aldık. Diğer kısmını bıraktık. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka bizim, evet ben hala üniversite eğitimini önemsiz demiyorum, hala önemli. Ama o işin bir bacağı, o bacağı aldıktan sonra çocuğun mutlaka ve mutlaka onu tatbik edeceği bir yerde çalışması lazım. Senin dediğin gibi zamanında yapılan şey. Ama onu da niye yapmıyorlar biliyor musun? İşte maalesef işte çok şey diyen var. E ben çektim, çocuğum çekmesin. Bunu diyen var. En büyük hatalardan biri o. Abicim diyorum sen çektin. Nereye geldin ya? Holdingin sahibisin, dükkanın sahibisin, fabrikanın sahibisin ya da şu atölyenin sahibisin. E seni başarılı yapan şey bu çektiğin şey ya.
E aslında asıl zenginler, yani büyük şirket sahipleri, holding sahipleri çocuklarını yurt dışına okumaya yolluyorlar. Fakat orada yarım gün okuyorsa yarım gün de çalıştırıyorlar. Yani birçok kişiyi biliyorum. Dünya kadar parası var. Çok rahat okuyabilir ama yarım gün okula gidip yarım gün garsonluk yapıyor çocuk orada. O yüzden biraz da e, ailelerin belki kafa yapılarını değiştirmek lazım. Aslında bir yerlere gelmiş insanlar çocuklarının daha fazla e, çalışıp daha fazla bir şey görmelerini istiyorlar.
Acı çekmeden başarı kazanılmıyor. No gain without pain. Bak geçen hafta biriyle beraberdim. Gerçekten çok iyi bilinen bir aile. E, parasal anlamda. Ben o kadarını mesela yapamazdım ama yapıyorlar. Lisede Türkiye'de değil yurt dışına yolluyorlar ve yatılı. Dedim eşiniz bunu nasıl şey yapacak dedim.
Hmm.
Vallahi başta o da şey yaptı ama dedi çocuğun orada burada olup da dedi bu markalarla şımarık şekilde büyümesindense dedi orada dedi yalnız olsun dedi, disiplin alsın dedi ve dedi bir de üzerine dedi işte kendi kendine belki gelecekte hayat adaptasyonunu sağlasın dedi. Ondan sonra büyük ihtimal üniversitede orada kalacak. Adam orada çalışmayı öğrenecek. Çalışacak, dediğin gibi garsonluk yapacak. Ve sonuçta o bambaşka bir kişilik olacak. Yani düşünsene iki tane çocuk var. Biri sürekli istediği ayakkabıları alınıyor. Arkadaşlarıyla sürekli partiliyor. Öbürü de çalışıyor. Emek sarf ediyor. Mütevazi yaşıyor.
Zor karar ama belki de çok doğru bir seçim.
Evet, eğitim bu işte.
Evet.
Gerçi eğitim bu. Öbürü öğretim. Yani bizim kitaplarda okuduklarımız öğretim. Kitap okuyoruz, öğreniyoruz. Eğitim bu ama bunu yapmak çok zor. İşte bakalım eğitebilecek miyiz?